Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Salih Kılıçaslan, MSK Salih kanalından hepinize merhaba. Bugün bir av yaptık. Gün sonu yapalım dedik. Sürpriz balık çıktı. Bunlar. Böyle bir balon balığı var mı ya? Allah'ım yarabbim. Hayatımın en büyük balon balığını yakaladım. Şimdi ölmüş mü tam bilmiyorum ama. Ya Allah. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Bakacağım kaç kilodur. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an tarttım. 1 kilo 895 gram. Şu devasa balon balığı. Vay be. Neyse, kurtardık. Binlerce, milyonlarca şeyini kurtardık. Balon olmasını engelledik. Evet arkadaşlar, şu an kendi tuttuğumuz balıkları da gösterelim. Bugün full mercana çalıştık. Bugün full mercan yakaladık. Mercan boyları gayet iyi. Güzel. Bir karıştan fazla. Tabii çok küçüklerini attık. Araya bir tane karagöz karışmış. Boyları böyle. Var yine bir kaç kilo kadar, bir 6-7 kilo kadar mercan var. Bir tane de kalamar yakalamışım. Evet. Oltası suda olan herkese rastgele.